Kıymetli arkadaşlar, ders saatimiz geldi. Dinler tarihinde 3. dersteyiz. 2. dersi yayınladık. Taoizmi yayınladık. Konfüçyanizm, Taoizm'den sonra şimdiki dersimiz Japonların kendine has kültür diye tanımlanan aslında ama sonrasında da dinler tarihine bir din olarak, inanış olarak geçen Şintoizm'den bahsedeceğiz. 3. dersimiz bu. Takip etmiş olduğumuz çalıştıran defter kitap sayfa 305. Şintoizm uzun bir ders değil fakat hani buradan soru bekliyor muyuz? Dinler tarihinden genellikle nerede soru beklediğimizi o derslerle alakalı bölümlerde ağırlıklı olarak işleyeceğiz. Fakat bunları da işlemek zorundayız. Çünkü sonuçta yaşayan Dünya Dinleri Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu kitapta da bu bölüm var ve kaynak kitaplardan olduğu için bunu da işlemek zorundayız. Evet, Emre Karaca Hocam Ankara Kaleci'ye selamlar. İsrafil Yıldız Hocam Ankara'ya, Nuri Kaçan Hocam İstanbul Güngören'e, Ensar Şahin Hocam her zamanki gibi Erzurum'a selamlar, saygılar, hürmetlerimi sunuyorum. Şintoizm. Bazı dinler tarihi kitaplarında arkadaşlar politeist bir din olarak söylense de aslında biz politeist kavramını genelde Yunan dinleri için söylüyoruz. Dolayısıyla daha doğru bir şey söyleyeceksek pagan yani eşittir çok tanrıcılık desek daha doğru olur. Politeisti yazdım. Yani çok tanrıcılık demek ama biz politeist kavramını genelde Yunan dinleri için söylüyoruz. Dolayısıyla burada dinler tarihi açısından evet politeist denebilir fakat daha doğru bir tanım yapacaksak pagan, çok tanrıcılık, tanrıların yolu veya kamilerin kamikaze intihar uçaklarından hatırlayacaksınız bu kavramı. Kamilerin yolu demek, tanrıların yolu demek. Dolayısıyla tanrı anlayışının kavramsal karşılığı Şintoizm'de kami kavramıyla açıklanıyor. Şinto kelimesinden türetilen Şintoizm önemli. Japonya'nın yerli ve en eski dinlerinden, inanışlarından olarak biliniyor. Ve yine hakeza Şintoizm Japonya'nın milli bir dini. Belli bir kurucusu ve inanç sistemi yok. Dolayısıyla bu cümle de önemli. Aynı anda birden fazla inanç mümkün. Yani bir Japon şöyle bir şey diyemez. Benim dinim sadece Şintoist'tir diyemez.
Şintoizm'de Şinto doğdum, Budist olarak öleceğim. Bu arada Hristiyanlık dahil bütün öteki dinlerin öğretilerine tümüyle açığım. Benimkisi böyle bir yol, sizinkisi nasıl bilmek isterim düşüncesi Şintoizmin düşüncesini yansıtıyor. Yani ÖSYM işte bir yurt dışı seyahatinde bir kişiden Budist olarak öleceğim, Hristiyanlık dahil bütün öteki dinlerin öğretilerine tümüyle açığım. Benimkisi böyle bir yol, sizinkisi nasıl bir yol bunu bilmek isterim sözünü söyleyen bir kişinin hangi dine inanmış olacağını söylerse cevap Şintoizm'dir. Ve bunu söyleyen bir kişi büyük ihtimalle Japon'dur. Bütün bunlara rağmen hangi dinden olursa olsun bir Japon'un asıl yolu arkadaşlar kendi kültürüdür. Japonlar kendi geleneklerine, törelerine, adetlerine milli dindir dememin sebebi bu. Resmi demiyorum bak. Milli karakterli bir dindir dememin sebebi bu. Dolayısıyla Japon halkı yaşayışını belli bir dinden daha çok geleneksel halk öğretilerine, inançlarına, inançları altında sürdürmekte olduğunu görüyoruz. Japonlarda dil ve milliyet birbiriyle o kadar özdeşleşmiştir ki Japon dilinde ve kültüründe dil ile milliyet eş anlamlıdır. Eş anlamlı olarak kullanılır. Herhangi bir kurucusu olmayan Şintoizm, milli, iptidai, politeist diğer dinlere tepki göstermeyen ve resmi inanç sistemine sahip olmayan bir din. Günümüzde Japonya başta olmak üzere Japonların yaşadığı ülkelerde yayılma imkanı bulmuş olan bu dinin mensuplarının sayısı da Japonların sayısı ile aynıleşmiş durumda. Tipik bir milli din olması ve tabiatperestçi esas alması Şintoizmin en temel özellikleri. Hani şunu haberlerde çok görürsünüz. İşte tatil için farklı ülkelere giden bir Japon kafilesinin çöpleri topladığı, deniz kenarındaki atıkları temizlediği, doğa yürüyüşünde elinde bir çöp torbasıyla yerdeki atıkları topladığı görülür. Bunu inanışının, dini inanışının inanmış olduğu temel akidenin gereği olarak yapıyor. Yani onu bir ibadet olarak yerine getiriyor Şintoistler. Dolayısıyla bu bilinmeli. Aynı anda birden fazla inanç bu dinde mümkün. Tabii kitabımızda tek tanrı inancının olmadığı Japonya, Shinto, Kami, Kojiki gibi kimlik verilmiş. Bu bize Şintoizmi gösteriyor. Çıkış tarihi M.Ö. 6. yüzyıla dayanır.
Çok tanrılı pagan bir din, kami tanrı, çıktığı yer Japonya, kurucusu yok. Dinin amacı kamilere saygı göstermek, kutsal kitap Kojiki ve Nihongi adında kitapları var. Şimdi değerli arkadaşlar, bizler ortaya çıkışından bahsedelim biraz da. Yani tanrıların yolu ve kamilerin yolu anlamına gelen Shinto kelimesinden türetilen Şintoizm, Japonya'nın yerli ve en eski dinlerinden, yani Japonya'nın milli dinidir dedik. Belli bir kurucusu ve düzenli bir inanç sistemi yoktur dedik. Japonlar milattan önce 6. yüzyılda Budizm, yine Konfüçyanizm, Taoizm'den kendi dinleri olan Kaminomichi'yi, Kamilerin yolu ayırmak için kendini eski dinlerine Shinto adını verdiklerini biliyoruz. Yani inanç sistemleri dışarıdan gelen dini akımlara tepkilerle şekillendiğini söylemek mümkün. Aynı anda birden fazla dini seçebilmiş olmaları bu açıdan bize bazı şeyler söylüyor. İnanç esaslarına bakacak olursak değerli hocalarım, şimdi Şintoizmin inanç esasları içerisinde geleneksel anlayışın yanı sıra ruhlar büyük bir öneme sahip. Ruhlar kami olarak ifade edilmekte. Kami, hayat için önemli olan rüzgar, toprak, su, kutsal ruhlara tapınmak şeklinde yorumlanıyor. Ölen herkes kami oluyor fakat her kami tanrı olamaz. Kamilerin başı olarak ise ülkeyi idare eden Yamato ailesinin kamisi olan güneş tanrıçası Amaterasu kabul ediliyor. Bu sebeple güneşin doğuşunu izlemek en önemli dini görevdir. Tekrar söylüyorum. Güneşin doğuşunu izlemek en büyük ibadet olarak, dini görev olarak kabul ediliyor. Ruhlar, kutsal ruhlara tapınma. Ölen herkes kami olur fakat her kami tanrı olmaz. Kamilerin başı güneş tanrısı, güneş tanrıçası daha doğrusu. İse şehrinde tapınakları var. Bu önemli. ÖSYM cümlemizde İse şehrine yolculuk yapmış olan bir kişiden bahsederse format olarak Şintoizm. Tanrıların sembolize eden bir put inancı yok, karıştırılıyor. Çok tanrıcılık fakat bunun yerine tanrıların sembolleri var arkadaşlar. Tanrıların sembolleri var. Mesela Amaterasu'nun sembolü 8 köşeli ayna. Gıda tanrısının sembolü tilki. Bu sebeple tilki beslerler. Tilki önemlidir bu inançta. Tabi şimdi Japonya'da sonuç olarak pirinç çok fazla. Pirinç sahaları. Zaten adamların yemeği, temel yemeği pirinç.
Fare de pirinçle, fakat bu pirinci koruyan tilki. Fare yediği için kemirgenlerden. Dolayısıyla tilki tabii ki de kutsal olacak. Bu sebepten dolayı. Fırtına tanrısının sembolü ise kılıç. Bunları ezberlemiyoruz. Sadece ÖSYM parçada, paragrafta sorarsa aklımıza bunlar gelecek. İbadet şekilleri bireysel veya toplu halde dua, din adamı var, Kannushi, kutsal kitap. Kojiki birinci kutsal kitabı, Nihongi onun yorumu, tefsiri diyebiliriz. Dünyanın yaratılışından 628 yılına kadarki Japonya tarihinin anlatıldığı eserde 712 yılında yazıya geçirildiği 3 ciltten oluşan Japon tarihi. 3 cilt Japon tarihi. Nihongi ise Kojiki'nin yorumu, bir nevi tefsiri. En eski metin 30 ciltten oluşuyor. 3 cilt kendisi, yorumu doğal olarak daha fazla olacaktır. Tabii ki de 30 ciltten oluşuyor. Japonların tarihsel bilgileri bulunmaktadır Nihongi'de. Kurallar, bayramlar, mabetler, törenler bu 30 ciltlik tefsirde, Japonların kutsal kitabının tefsirinde mevcut. Bayramlara baktığımız zaman burada birkaç tane bayrama değinmek istiyorum. Matsuri bayramı en önemli bayramlarıdır. Tanrı'yı çağırmak veya Tanrı'nın hizmetinde bulunmak anlamına geliyor. Kanna Niname bayramı var. Hasat için Tanrı'ya teşekkür bayramı. Bir de Taşukyok bayramı var. Toşikyok bayramı mahsulü koruma bayramı. Oharehe bayramı var. Dini temizlik günü demek. Bunlar ezberlemiyoruz. Sadece bu bilgiler doğrultusunda parçada ÖSYM sorarsa pagan inanışlarından, çok tanrıcılıktan, kami, kannushi bu kavramları herhalde kami evi, evet mabetleri önemli. Jinja kami evi olarak geçiyor. İbadet yeri, kami evleri var. Belgesellerde görmüşsünüzdür. İbadetler bireysel olarak dağ, akarsu, güneş gibi tabiat varlıklarına ve kamilere yapılmakta olduğunu kitabımız belirtmiş. Dinin sembolünü kitabımız göstermiş. Kendine has bir takım özellikleriyle Japonların yerli ve milli karakterli dini Şintoizm hakkında bilmemiz gerekenler ezber olmamak kaydıyla bu bilgiler etrafında toplasak yeterli midir? Yeterlidir. Saat 22.00 ile 22.20 arasında ödüllü bir Kur'an bilgisi ve tefsir tarihi usulü hakkında 20 sorudan oluşacak olan sınavın linkini paylaştım. Facebook Nurettin Gültekin Dersleri kanalında.
Bu sınavın sonucunda arkadaşlarımıza süreyi dikkate alaraktan süreyi kısıtlı tuttuk. Çünkü arkadaşlarımız Google üzerinden veya herhangi bir tarayıcıdan yardım almadan kendi bilgileriyle yapsınlar ve adaletli olsun diye 20 dakikalık bir soru test 20 sorudan oluşuyor. Testin sonrasında biz çözümlemelerini ve PDF dosyasını kitapçık halinde yayınlayacağız. Birinci olan arkadaşımıza ödülünü kendimiz göndereceğiz. Bu yarışmaların, bilgi yarışmalarının, ödüllü bilgi yarışmalarının artmasını istiyoruz. Allah nasip ederse ileriki zamanlarda planlarımız Türkiye genelinde bir MBSTS çalışmasının birincisini Umre'ye göndermek. Bunun çalışmasını başlatıyoruz ama inşallah Rahman çalışmalarımız sonuca ulaşır. Nurettin Gültekin derslerinin vesilesiyle belki Umre yolculuğuna MBSTS sınavının birincisini götürme arzumuz, isteğimiz var. Planlarımız doğrultusunda bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. Gaziantep'ten Şehmuz Kaya hocama, Cemal Türk Yılmaz hocama, Mersin Erdemli'ye, Mehmet Demirel hocama, Kahta'ya, Adıyaman Kahta'ya saygılar, hürmetler, selamlar. Adana, Bekir hocama, Karaisalı'ya, Diyarbakır'a, Yaşar Yıldız hocama, Sakarya'ya, Harun Ak hocama, Musa Asil hocama, Turgay Karabacık hocama, Trabzon'a selamlar. Alican Söylemez Antalya'ya selamlar. Durmuş Çebi Maltepe'ye selamlar. Hasan Dursun hocama saygı, selam ve hürmetlerimi sunarım. Uzun bir ders değil. Dinler tarihinde daha çok Yahudilik, Hristiyanlık ile ilgili kavramlar üzerinden soruların geleceğini öngörmekle birlikte bu derslerinde sınavda çıkarsa ki ihtimal yine var ama daha düşük ihtimalle olsun. Biz dinler tarihinde yaşayan dünya dinleri içerisindeki bütün dinleri işleyeceğiz. Sınavda hocam burayı niye anlatmadınız problemiyle karşılaşmamak için yoğunlaşmamız gereken yer Hristiyanlık, Yahudilik tabii ki de, çünkü son zamanlarda daha çok bu bölümlerden soru geldi. Evet, ben Nurettin Gültekin. YouTube kanalından dersin tekrarını izleyebilirsiniz. Söylediğim gibi saat 22.00 22.20 arasındaki sınavın linki paylaşıldı. Sınav henüz başlamadı. Tam 22'de başlayacak. 22.20'de de sınav bitmiş olacak. Sonuçlarını yayınlayacağız. Teşekkür ederim.